Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video daha beraberiz. Bunlar şimdi sonbahara doğru uçuma alıştıracağım kuşlar. Bunların içinde çorum çıplaklarım var. Bir de beyaz oyun güvercinlerim var. İnşallah Eylül gibi bunları uçumunu yapacağız. Burada çorum çıplağı uçuracağız artık. Bir kısmı da orada. Bu filoya yine ekleyeceklerimiz olabilir. Bir tane içinde de Malatyalı da var. Malatya çorum çıplaklarına ayak uyduramayabilir ama çorum çıplaklarını inşallah uçuracağız. Kanatlar geldiği zaman burada uçacaklar. O zamana kadar da bu ağaçların yaprakları da azalır. Budayacağımız ağaçları da budamış oluruz. Ondan sonra uçum yapacağız inşallah. Toplu halde buralara bir alışsınlar. Beyaz güvercini gerek yerde gerek de havada güzel duruyor. Şurada da var yavrular. Yetişkinler. Şu tarafını çekelim. Maşallah. Babası çok güzel bakıyor bunlara. Bunları da bir dahaki turlara bunları da bakıcılık yaptıracağım. Beyazı biraz ara vereceğim. Tek tek büyütmüştü. Bunu da çift çift büyütüyor maşallah. Anne yattı yumurtaya şimdi. Baba da bunları doyuracak. Peşini bırakmıyorlar.
Anneyi bu kadar hiç sıkıştırmadılardı. Bak anne yumurtaya şimdi yattı. Daha öncesinde hiç anneyi sıkıştırmadılar. Oyun kuşlarını da azalttım zaten. Yine birkaç çift daha azaltacağım. Burada belki bir çift o Malatyalılar kalır. Bir de bu beyazlar kalır. Burada da hünkârdan başka bir şey olmayacak inşallah. Hünkârları bu tarafta çoğaltacağız. Diğer tarafta da posta güvercinleri, bakıcılar, çorum çıplakları uçurduğumuzu uçuracağız. Bakıcılık yapana bakıcılık yaptıracağız. Sonbaharda da farklı bir konsept olacak burada inşallah. Yavruların durumu ne diye soracak olursanız, şimdi burada oyun kuşumuz yumurtayı, bunu artık yumurtlatmayacağız. Bir tane çıkmış. Buradaki hünkâr, bir tane hünkârımız var. Şöyle maşallah. Tamam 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 aslanım tamam. Burada yine yumurtada yatan var. Onun eşi. Burada yine bir tane yumurtada yatan var. Tek yumurtaya yatıyor bu da. Bunun da bu iş. Bunlar henüz daha yumurtlamadı. Bunları bayağı değişik bir şeyler yapmaya çalıştık. Yumurta sürdük falan filan. Ama bir türlü randıman alamadık. Ama verince Allah yumurta, bak şöyle maşallah maşallah. Maşallahınızı alayım. Malatyalı'da çift çıkardı. Bu da yine siz ne yaptınız? Bunların da bir çift yumurtası var. Burada da bir yavrumuz var. Burada da yine yatıyor. Burada beyaz anne. Bunun altında da çorum çıplağı var. Yumurta sürdüm.
Buranın durumu böyle. Diğer tarafın durumu nasıl? Şöyle orayı da size kısa göstereyim. Şöyle. Burada bir yavru var. Burada sahiplendirdiğim kostüm beyazın yumurtasını sürdüğüm iki tane, biri çıktı. Yine bunların yumurta süremedim. Dur dur dur. Tamam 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 aslanım tamam. Bakacağız bakacağız. Bak bunların altında da var maşallah. Bir bakalım iyi ne var ne var. Allah Allah. Bunun altında da yine kendi yavruları büyüdü. Bunlara da yumurta bulamadık. Bir ara dönem oldu. Hünkârlar yumurtlamayınca burada bir maşallahınızı alacağımız bir hünkâr kırmızı sümbülümüz var. Yani çok güzel geliyor kanatı, işlemesi, kuyruk paresi. İnşallah bunu da dört gözle beklediğimiz büyümesini kuşlardan biri olacak. Ve yine yumurtladı. Da son yumurtası artık. Bundan sonra bundan da yumurta almayacağız. O da eşi şu. Diğer yavru bu. Bunlar da bitiriyoruz. Bunlar da var altında kendi yavruları. Yine bunu denemediğimiz bir posta güvercini. Bunun altından ne gelecek merak ediyoruz. Bunu da bıraktık. Bunların ikinci yumurtası, ilk yumurtası boş çıktı. Bunları da inşallah diyoruz. Şu da onun eşi, bekliyoruz. Şu da bunun eşi. Kümesin genel durumu böyle. Bu da benim yavru beyaz oyun güvercini dediğim. Bu da gökle eş oldu. İlki boş çıktı. Bu ikinci yumurtaları. Onların da bir yavrusu nasıl çıkacak, ne olacak ona bakacağız. Daha sonra ya bunları beyaz kendi bir alt kardeşiyle eş edeceğiz ya da bunlara bakıcılık yaptıracağız. Şu anda bununla ilgili planımız da böyle. Bu videoyu da böylelikle bir ara veriyoruz. Veya da bitiriyoruz. Bitirelim. Başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.